Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin fidanı Bugün sizinle birlikte oynadığımız sunucuya devam ediyoruz. Şu an kadar hiç kimse gelmedi. Aslında bunlar hiç kimse gelmedi diyorum. Çok kısa sürede attığım için üst üste gelmemesi normal. Köylü ticarethanemizi hala yapamadık. Yapmadık daha doğrusu. Ve ben video arkasından hiçbir şey yapmadım. Şimdi size planlarımızı anlatıyorum. Bundan sonra ben video arkasından gider. En kötü şey o ticarethaneyi yaparım. Ve ev için diğer malzemeleri toplarım. dört beş tane ev yapacağım. Neden bilmiyorum. Çünkü boş kalıyor. Nasıl desem. Çok kötü yani. Nasıl çok detaylı ev yapmalıydım ben hiç. Doğru düzgün. Sadece bir tane ev yapmıştım. Bir iki tane ev yapmıştım. Bir tanesini hayatta kalmadı, bir tanesini yaratıcılıkta. Game Mode bir ya. Şöyleydi. Koala eviydi yaratıcılıkta yaptığım. Hayatta kalmadaki de şöyleydi. Böyle yuvarlak var. Bir tane yuvarlak. Dört tane odadan oluşuyor. Birisi sandık odası, birisi fırın odası, birisi şey odası. Ne bileyim. Normal uyumak için oda. Ben hiç şey... Ya of, hiç alasım yok seni. Ya ne yap? Köpek, özür dilerim, hiç şeyim yok. Kemik. Hem kemik invanterimde olmaz ki şu an. İnvanterimi boşalttım. Olmalıydı bence. Arkadaşlar size taktik hardcore oynayacaksınız ya oynamayı düşünüyorsanız yüzde yüz köpek evcilleştirin. Sizin için öler. Ölür. Öler değil, ölür. Türkçemiz. Akşam olduğu için Aa, Hadi hadi hadi. Kemik çıktı mı? O yay çıkmış. Hayatımda ilk defa kemik istedim. Hiç şey görmüyorsunuz olabilir. Ben de görmüyorum yani. Ya ne yapacağım? Kazmam da yok. Help me. Nasıl yapabilirim? Aha yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Şu ana kadar çıksam hallolmuştu. Ben çıkabilirdim şu ana kadar. Uyu. Şimdi hazır gelmişken kemik var. Yok. Ya aa! Hayır, hayır, hayır. Gelme, gelme, gelme. P V P yetenekler. Kazmak, ay balta kırıldı. P V P yeteneklerine güveniyor. Yes. Böyle ticarethane yapmaya gidiyoruz. Taş da lazım sana. Kazma balta ne varsa alıyoruz. En kötü oradan toplarız. Şimdi bunu sana. Bir tane daha sandık yapacağım. Koş. Koy koş. Bir tane okum var. Ne yapacağım ki? Koy koy ekmek al. Ya yeter bu kadar düşündüğüm şey için. Yetmeyebilir de. Ah! Çıkmaz ama. Ya akşam olmasını hiç istemiyorum. Hmm.
Köylüler inşallah ay köylüler inşallah yaşıyordur. Despawn olma olmaz olma olmazlar değil mi? Çünkü yani nasıl desem. Köylüler despawn olmaz ya. Tamam. Yara şunu kırdım mı? Bunu bak, bunu kırarsam bir saniye. İmkan yaşıyorlar. Bir saniye camı kapatayım. Sıcak ama aslında çok da sıcak değil. Ben kapatamam. Önüne bir şey koymuyorum. Şimdi köylü ticaret için dümdüz bir alan lazım. Ve ben dümdüz alan yapmak yapmaya üşendiğim için ya işte crafting table bir saniye, crafting table'dan şu on tane odunu kullan. Ya da boş verin. Onu nasıl bir şey yapabiliriz? Bunu kaldırmalıyım önce. Şöyle. Kazmam kır, ay baltam kırılacak. Ya gelme. Ay. Gelme bak, yarım kalbim var. Ben neden yemek yememişim yarım saat? Vurulabiliyor mu? Aha vurulabiliyormuş. Öldü mü? Herkes bana bakıyor. Ne bakıyorsun brother? Şu an adamın sesini <laughs> kaydediyor.
yirmi çok büyük yapmayacağım. Yani şimdilik çok büyük yapmayacağım. İlk tane köylüyü bizim buraya getirmemiz gerekiyor. O yüzden mutlaka gerekiyor. Nereye gideceğiz işte. Bu yüzden <laughs> şu an çok büyük yapmayacağım. Ya da sonra da yapabiliriz aslında. Aynen sonra yapalım. Lootlamaya geldik şimdi biz buraları. Kaz baltam kırılmasın da hemen şuradan iskelet öldürürüz. Köpek evcilleştir. Ya kıramadım bir türlü. Vay zil. Zil. O zaman bildirimleri açmayı unutmayın. Ya Creepers'ı istememiştim. Aha kazmam. Alo, benim bir <laughs> öldürebilecek birisi var mı? Ben gidiyorum. Ah. Kedi var. Ya ben gidiyorum, siz doğarsınız. Mübarek mübarek gel bakalım. Bak kendine iyi demedim ben. Neden doğru? Tamamdır. Şu an o zaman burayı düzleştirme çabaları. Envanter düzenli. Ve balta yapacağız hemen. Kendimize. Bal kabağı. Bal kabağı. Bakır güncellemesi sizin için güzel mi? Biz bakır güncellemesini deneyemedik. Ben şimdi bana bir tane net çubuk. Taş yapmayacağım, bakırdan yapacağım. Aa, bakır parçası yaptık. Bence bundan da bir şey yapılabilir, yapılabilmeli bence artık. Artık dediğim çok da bir zaman olmadı. Ama olsa çok iyi olurdu. Veya boss çağırmak için yer yap olsa. Mantıklı olabilir boss çağırma yeri.
Boss çağırma yeri istiyoruz. Boss çağırma yeri istiyoruz. Ya şöyle bir şey gelebilir. Mesela elmas bütün işte yapılabilen bütün eşyaların küçük halleri gelsin. Veya bir tane şöyle craft'ını göstereyim mi? Mesela hızlıca şöyle bir şey yapılabilir aslında. Kılıç gibi şu meşe kılısını, yani şu çimen bloğunu, yani toprağa kılıç e, çubuk diye varsayın. Bir tane de üstüne şey koyuyoruz. Kütük. İşte maden ve minik bir kılıç getirilebilir mesela. Onun adı ne bileyim. Ee, hayvanlar neden? Hayvanlardan daha çok et düşürmesini sağlayabilir. Misyon toprak toplamaya geldik ama neden ormana geldiğimi ben de bilmiyorum. Bakalım saat sabah ne zaman olacak? Akşam, ay akşam ne zaman olacak? Az kalmış. Düzleş. Fena değil aslında ha. Bakır. Ben bakır beğendim bakır. Daha çok az bir denemeden denemeyle beğendim. Bakır golem, bakır golem. Bence iki tane boss baron, boss barına sahip olan canlı var. Aslında Warden'ı, Warden'ın antik şehirdeki portal var ya. Portalın portaldan girip Warden boss'uyla savaşma, savaşabilme, savaşı bilsek çok güzel olurdu. Mesela Warden'ı öldürüyoruz. Ondan çok düşük bir ihtimalle bir tane parça düşüyor atıyorum. Atıyorum. Warden Warden ne olsun? Warden işte eşyası. Warden sen yok. Warden Warden parçası olsun atıyorum. Mantıklı bir şey aradım da.
Warden parçasından ne bileyim dokuz taneden bir tane blok oluşturalım. O bloklu da ondan işte o şey onda dokuz tanesinden hemen bir crafting table'a göstereyim de. Şöyle bir şey yap. Şöyle bir şey yapılabilirse veya böyle anahtar manasına ve o bloklarla yapılabil yapıldıktan sonra da boss yerine götüren bir yol olsa, o yolda da atıyorum var var nasıl desem şöyle yaratıklar vardı yaratıklarla savaşalım veya Warden olsun. Minik yaratıklar Warden'a dönüştürmüş olsun. Ben öyle ol Ben öyle olmasını isterdim. Siz yorumlara yazın. Ve ben kesinlikle video arkasında köle ticaret yeri için iki tane köle getirmem gerekecek. Aslında bir tane çiftleştirip git. Ben neden bu? Ya cidden ben yanlış yeri mi? O zaman arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben çiftleştirip oradan iki tane bebek köylü getireceğim.